Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte özellikle mevsimlik örgülerde de uygulayabileceğiniz bu modelin uygulamasını yapacağız. Koton iple çalıştığım güzel ajurlu bir model, hem yaprak hem de ajur bölümünden oluşuyor. İlk etapta biraz zor gibi görünen ama inanılmaz kolay olan bir model. Sadece 32 sıradan oluştuğu için biraz aşamalı. O yüzden sizlerle birlikte dikkatlice izlerseniz, her dakikasını atlatmadan isterseniz bu modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte şöyle bir desen uygulaması yapacağım. Bu bir desenimiz için toplam 16 tane ilmeğe ihtiyacımız var. 16'nın katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna artı bir tane ilmek ekleyeceğiz deseni tamamlamak için. Daha sonra da kenar ilmeklerimizi atacağız. Ben de bu akşam sizlere hem şiş hem de görüntü açısından iki şişle uygulayacağım. Kendim 3 numarayla ördüm ama anlatımı 3,5'da yapacağım. Daha böyle yumuşak veya farklı bir görüntüsü olacak mı ona bakacağım arkadaşlar. Lastik çalışması yapabilirsiniz ya da dilerseniz örneği de bu şekilde bir diş haroşa boyu üzerine de kurabilirsiniz. Bunu kaldıralım. Tersini de şöyle gösterdikten sonra bakın tersinde bir işlem yapmıyoruz. Genelde ön yüzden kuruyoruz. Ön yüzdeki uygulaması da biraz uzun olacak. O yüzden dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Kenar ilmeğimden sonra araya bir tane ters ilmek örüyorum. Buraya ajur bölümünü kuracağız. Sıradaki 2 adet ilmeğin yönlerini çeviriyorum ben. Siz çevirmesene kesebilirsiniz. Bir tane düz ilmek yapıp bir adet ilmek artırıyorum. Tekrar sıradaki ilmekleri sola doğru ikinci kez kesiyorum ve ikinci artırmamı yapıyorum. Yeniden sıradaki 2 adet ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru üçüncü kesimimi yapıyorum ve üçüncü artırmamı yaptıktan sonra bakalım. 3 ajurumuz, 3 tane de sol kesim ilmeğimiz var. En sona da bir tane düz ilmek örüyoruz ve böylelikle örneğimizin buradaki bu ajur bölümünü çalışmış oluyoruz. Ajurdan sonra yaprağa geçerken arada bir tane ters ilmeğimiz var. Yine ara ilmek olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir adet tersi örüyoruz ve yaprağımızı buraya kurmaya başlıyoruz. Yaprak için bir tane ilmek arttırıyorum ve sıradaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Tekrar sıradaki 2 adet ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Ve burada 3 adet ilmeğimiz kalacak. 3 tanesini de düz olarak örüyoruz ve örneği burada tamamlıyoruz. 16 ilmekli bir modelimizden sonra en sona artı bir ters ve kenar ilmeğimizi örüp de modelimizi tamamladık. Tersi ikinci sıramız. Burada ilmekleri gördüğümüz gibi bir tane düz, 7 tane ters olarak çalışacağız. Düzleri düz, tersleri ters olarak uygulayacağız. Bir düz ve 7 ilmek ters. En sona geldiğimizde kenar ilmeğimizden sonra tekrar bir tane düzümüz var ve kenar ilmeğimizi örüp bu şekilde ikinci sıramızı kuruyoruz.
Ve tersine gelen tüm sıralar hep aynı teknikle çalışılıyor, aynı ilmeklerle. O yüzden sadece ön yüzdeki sıralarla devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıramıza geldik. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ilmek örüyorum. İki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru birinci kesimimi yapıyorum. Ayrıca 11. sıranın da tekrarı olan sıramız. Bir tane artırma yapıyorum ve iki ilmeğin yönlerini çevirerek sola doğru ikinci kesimi yapıyorum. İkinci artırmamı yaptım. Tekrar sola doğru üçüncü kesimimi yapıyorum. Dördüncü artırmamdan sonra bir tane düz örüyorum. 3 defa sol kesim, 3 tane ajurumuz, bir tane de düz ilmeğimiz var. Bu bölümde hep aynı tekrarla ilerliyor. Araya bir ters ördükten sonra yaprağımıza geliyoruz. Tüm işlem yaprakta oluyor. Bir alt sırada bir tane artırma yapmıştık. Bakın o bu. Onu bir düz olarak örüyoruz ve dolayarak yeni artırmamızı buraya yapıyoruz. Artırmadan sonra hemen kesme yapmıyoruz. 2 adet düz ilmek örüyoruz. Daha sonra 2 düzden sonra kesimimizi yapıyoruz. Yine 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestik. Burada da bakın 2 tane düzümüz kaldı. Onları da örüp yeniden 3. sıradaki desenimizi tamamlıyoruz. Bir tane ara ilmeğimiz ve bir tane kenar ilmeğimizi örüp bu şekilde oluşturuyoruz. Tersinde ilmekleri gördüğüm gibi çalışıp 5. sıraya ayrıca 13. sıra olan tekrara geliyoruz. Bir adet ters ilmek ördükten sonra örneğe sol kesimle başlıyoruz. 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim ve bir tane artırma yaptım. Sola doğru 2 ilmeğin yönlerini çevirdim. İkinci kesimimi yaptım ve ikinci artırmam. Yine sola doğru üçüncü kesimimi yaparak üçüncü artırmamı da yapıyorum ve bir tane düz ilmek örüyorum.
Araya bir tane ters ilmek ördükten sonra yaprağımıza geçiyoruz. 2 ajur deliğim var. O yüzden burada 2 tane düz ilmek örüyoruz. Her ajur deliği olan modelim ajurumuzu düze çeviriyoruz. Yeni artırmamı yaptım ve 2 tane düz ilmek ördüm. Daha sonra kesimimizi yapıyoruz. Biliyorsunuz 2 düzden sonra 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz ve sol kesimden sonra da bir tane düzümüz kalıyor. Onu da örüp sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir ters ve kenar ilmeği. 5. ve 13. sıramızda bittikten sonra 7. ve 15. sıra olacak sıramıza geldik. Bir adet ters ördük. Yeniden buradaki bölümü tekrar ediyoruz. 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve birinci artırmamı yapıyorum. Sola doğru iki ilmeğimi birlikte çevirip kesiyorum ve ikinci artırmam. Sola doğru yeniden üçüncü kesimimi yapıyorum ve üçüncü artırmamdan sonra bir tane düz ilmek örüyorum. Burada ajuru ve yaprağı ayıran bir tane tersimiz var. Onu da çalışıp örneğe geliyoruz. Bakın her ajur deliğimizi düz olarak örmüştük. Her sıra artıyor. Bu sırada toplam 3 tane düz ilmek örüyoruz ve daha sonra dolayarak yeni artırmamızı yapıyoruz. Artırmadan sonra mutlaka 2 tane düz ilmek örüp sonra kesimimizi yapıyoruz. Burada da artık sol kesim ilmeğiyle bir tane düz kaldığı için ikisini birlikte sola doğru kesiyoruz ve devamında bir tane tersle kenar ilmeğimizi örüp sıramızı tamamlıyoruz. Bu modelimiz esasında toplam bu şekilde 8 sıradan çalışılıyor arkadaşlar. Fakat bu 8 sırayı biz bir kez daha tekrarlıyoruz. Yerlerini değiştirmeden aynı şekilde 1'den 7'ye kadar uyguladık. Bu şekilde yine 9'dan 15. sıraya kadar aynı tekrarı yapacağız. Ben şimdi sizlere 9. sırayı bir kez daha göstereceğim. Fakat devamında ön yüzdeki o 3 sırayı siz yine tekrar ederek kendi başınıza çalışın. Çünkü aynı tekrar videoyu çok fazla uzatacağız yoksa. Bunu hemen yeniden başlayalım ve siz devamını getirin. Anlamayanlar videonun en başına yine 3. sırayı alarak devam edebilirler. Bir tane ters ilmek örüyorum ve sol kesimimizi yapıyorum. Burada benim ilmeklerimin yönleri çevrilmesi gerekiyor. Siz çevirmeden de alabilirsiniz eğer yönleriniz dönükse. Yine bir arttırma, ikinci sol kesim, ikinci arttırma, üçüncü sol kesim.
Ve üçüncü artırmamdan sonra bir tane düz örüyorum. Araya bir adet ters ilmek ördükten sonra bu tersten itibaren yeniden ajurumuzu açıyoruz. Önce bir artırma yapıyoruz. Artırmadan sonra iki tane düz ilmek örüyoruz ve daha sonra kesim yapıyoruz. İki düzü ördüm ve sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Bu sol kesimden sonra zaten yaprağımız 3 düzle başlıyor. Daha sonra 2 düz, 1 düz ve tamamen kesilerek devam ediyor. 3 düzümü ördüm ve 9. sıramız arkadaşlar bu şekilde sizlerle birlikte uygulamış olduk. Siz arkada 11. 13. ve 15. ön yüzdeki sıraları çalışıp bu defa ajur ve yaprakların yerlerini değiştirerek devam edeceğiz. Bu şekilde tekrarlayın. Dediğim gibi anlamayan arkadaşlarım varsa videoda rakamlarla belirttiğim yerde 3. sıraya dönüp devam edebilirler. Toplam 16 sıralık boyumuzda şimdi bir sonraki 16 sıraya geçiş yapacağız. Saydığınızda yine toplam 4 ajur deliğiniz olacak ve 16 sırayı bu şekilde uygulamış olacaksınız. Buradan itibaren yaprakları sağ tarafa, ajurları sol tarafa olacak şekilde çalışacağız. Oradaki görüntüsü de bu şekilde. Yine o da aynı şekilde 16 sıra tekrar olacak ama biz sizlerle ilk 8 sırayı uygulayacağız. Sonraki 8 sıra aynı tekrar olduğu için videoyu uzatmadan oluşturacağız. Kenar ilmeğimizden sonra bir adet ters ilmeğimizi örüyoruz ve yaprağımızı kurmaya başlıyorum. Yaprağın tepe kısmından başlıyoruz buraya. O yüzden 3 tane düz ilmek örüyorum. Bu 3 düzden sonra sıradaki 2 ilmeğimi bu defa artık sağ kesim yapacağız arkadaşlar. Şöyle alttan batarak sağ tarafa doğru ilmeklerimi kesiyorum. Kestikten sonra ne yapıyorduk? 2 tane düz örüyorduk ve daha sonra artırma yapıyorduk. Orada da önce artırma, 2 düz, sonra kesim yapıyoruz. Burada da önce kesim, 2 düz ve artırma olacak şekilde sağ yaprağımızı kuruyoruz. Aradaki tersimiz ve daha sonra ajur bölümüne geliyoruz. Burada bir tane düzle başlıyoruz ve dolayarak birinci artırmamızı yapıyoruz. Sıradaki iki ilmeği birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum.
İkinci artırmamı yapıyorum. Tekrar alttan batarak sağ tarafa doğru ikinci kesimi yapıyorum. Ve üçüncü artırmamı yaptıktan sonra son kez iki ilmeği birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Ve yine baktığınız zaman bir tane düzümüz olacak. Sonrasında yine 3 adet ajur deliğimiz ve 3 adet kesim ilmeğimiz olacak. İlk bölümde ilmeklerimizi sola kesiyorduk. İkinci bölümde artık ilmeklerimizi sağ tarafa doğru kesiyoruz. Eğer sizin eliniz burada alışık değilse ilmeklerinizin yönlerini burada çevirebilirsiniz. Bu şekilde örneğimizin 17. sırasını bitirdik arkadaşlar. İlk kurulumu tersi aynı teknik olduğu için göstermiyorum. 19. sıra ön yüzde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir tane ters ilmek örüyorum. Ve yaprakta iki tane düz örerek başlayacağız. Bir alt sırada 3 düzle başlamıştık. Bu sıra 2 düz yapacağız. Çünkü kalan bir düzde sağ kesim ilmeğini alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bu kesimden sonra 2 tane düz ilmek örüyoruz ve daha sonra dolayarak ilmeğimizi artırıyoruz. Bir alt sırada da artırdığımız ilmeğimiz bu. Onu da bir düz olarak örüyoruz. Araya bir ters ördüm. Ajur bölümüne geldim. Bir tane düz örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum ve iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. İkinci artırmamı yapıyorum ve yine iki ilmeği birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru ikinci kesimi yapıyorum. Tekrar artırdım ve alttan batarak bu defa sağ tarafa doğru üçüncü kesimimi yapıyorum ve böylelikle sıramı bitiriyorum. Arada bir ters ve kenar ilmeğim var. Onları da örüp uygulamış oldum. Ön yüze 21. sırama geçiyorum. Bir tane ters ördüm. Bir tane düz örüyorum ve iki ilmeği birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Sağ kesimden sonra 2 adet düz ilmek örüp artırmamı bu noktaya yapıyorum. Burada da artırılan ilmeklerimiz var. Onları da 2 düz olarak örüyoruz. Araya bir adet ters ilmek ördükten sonra ajur bölümüne geçiyorum. Bir düzle ajuruma başladım. Bir artırdım ve iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. İkinci artırmamı yaptım. Tekrar iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. Üçüncü artırmamı yapıp son kez iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz ve bir ters ve kenar ilmeğimizi örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Bu şekilde sıramızı bitirdik ve 23. sıraya geliyoruz arkadaşlar. 23. sıramız bizim yaprağımızdaki son sıramız. Bir ters ördüm ve iki ilmeği birlikte kestim. Çünkü kesimim en başa kadar geldi. Biliyorsunuz en başta 3 tane düz örüp sonra sağ kesim yapmıştık. Sonra 2 düz, sonra 1 düz ve en sonunda kesimde modele başlıyoruz. Kesimden sonra 2 tane düz ilmek örüp ve artırmamızı yapıyoruz. Burada da artırılan ilmeklerim var. Onları da 3 düz olarak örüyorum. Araya bir ters ördüm. Örneğe geldiğimizde öncelikle bir düz örüyorum. Dolayarak artırdım ve iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. İkinci kez artırdım. İki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim ikinci kez. Tekrar artırdım ve üçüncü kez sağ kesimimi yapıyorum. Böylelikle bir ters ve kenar ilmeğimi de örüp 23. ayrıca 31. sıramızda olacak. Aynı tekrarla bu sırayı tamamlıyoruz. Şimdi dediğim gibi her örnek 8 sıranın tekrarını 2 kere çarpıyoruz. 16 16 o şekilde örüyoruz. 4 ajur deliğimiz burada da oldu. Bundan sonra yeniden birinci ajurumuzu açtığımız noktaya geri dönüyoruz. Yani 17. sıraya siz geri dönerek yine 17, 19, 21 ve 23. Sıra tekrarı videolarını burada izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü iki defa uyguluyorduk biliyorsunuz bir alt bölümden. Ben sizlere 25. sırayı yani 17. sıranın tekrarını bir kez daha göstereyim. Bir tane ters ördüm. Devamında 3 tane düz örüyorum. Bakın 1, 2, 3. 3 düzden sonra 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Sağ kesimden sonra 2 tane düz örüyoruz ve artırmamızı bu noktaya yapıyoruz. O da tam ters ilmeğin ön kısmı oluyor. Araya bir tane ters örüyoruz ve ajur bölümüne geçiyoruz. Burada bir işlem değişmiyor. Bir tane düz ördüm, bir arttırdım ve iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. İkinciyi arttırdım. İkinci sağ kesimi yapıyorum. Üçüncüyü arttırdım ve üçüncü sağ kesimimde çalıştıktan sonra bir tane ters ilmek örüyorum ve kenar ilmeğimizi örüp sıramızı tamamlıyoruz. Bu bizim dediğim gibi 17. ve 25. sıranın tekrarı oluyor. Bundan sonra 19, 21 ve 23'ü yeniden videoyu oraya kaydırıp anlamayan arkadaşlarım aynı teknikle örneği çalışabilirler.
Bunu da uyguladıktan sonra 4 ajur deliğiniz olacak arkadaşlar ve böylelikle artık 32 sıranın bitimini göreceksiniz ve bu bir tane desenimiz oluşmuş olacak. Buradan itibaren yine birinci sırayı uygulamaya başlayacağız. Yani ajur ve yaprakların yerlerini değiştireceğiz. Yine dilerseniz ben sizlere kurayım. Kenar ilmeğimizden sonra bir tane ters ilmek örüyoruz. Burada ne yapmıştık? Sol kesimde örneğe başlamıştık. Yani iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Dolayarak bir ilmek arttırıyoruz. İkinci defa ilmeklerin yönlerini çevirip sola doğru ikinci kesimi yapıyorum. İkinci artırmam. Sola doğru üçüncü kesimimi yapıyorum. Ve üçüncü artırmamdan sonra bir tane düz ilmek örüyorum. Burası ajur bölümü. 3 adet sol kesim, bir düz ve aralarda 3 tane artırmanız olacak. Bir ters ördükten sonra yaprağa geliyoruz. Yaprağımıza bir tane artırma ile başlıyoruz. Daha sonrasında 2 tane düz ilmek örüyoruz. 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz ve burada da artık bu sol kesimden sonra 3 adet ilmeğiniz kalması gerekiyor. Onları da düz olarak örüp böylelikle birinci sırayı yeniden sizlerle birlikte kurmuş oluyoruz. Çok basit bir model arkadaşlar. Sürekli tekrar şeklinde ilerlediği için hem zevkli, çabuk örülüyor hem de çok güzel oluyor. Ama bana sorarsanız elbette ki yazlık örgülerde ne kadar yumuşak ve salaş olursa o kadar görüntüsü tabii ki daha güzel duruyor. 3,5 numarayla da güzel oldu ama hafif bir buhar vermeniz gerekiyor bu örneği çalıştığınızda. Fakat ben 3 numarayla uyguladığımda bunu sadece kalın bir defterim var. Onun altına koyarak bu hale getirdim. Yani asla bir buhar falan vurmadım arkadaşlar. 3 numaradaki dökümü daha böyle oturaklı çıkıyor ki ajur örneklerinde her zaman öyledir. İnce şiş kullanırsanız örneğin görüntüsünü muntazam bir şekilde çıkartırsınız ama kalın şişle örürseniz ağzı burnu sağa sola doğru kayar. Örnekler bu şekilde oluşur. Ama yazlık model olduğu için siz kendi elinizle şöyle tek desen çalışarak modeli mutlaka uygulayın. Ona göre ilmeklerinizi atın derim. Tersi zaten aynı teknikle çalışıldığı için göstermedim. Tek desen uyguladım arkadaşlar. Bağlantısı yok. Bir ters ördükten sonra aynı tekrarı yaparak çalışıyorsunuz. Lütfen o konuda eleştirmeyin. Çok basit bir model çünkü. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız. Bir sonraki örnek videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.